Bakıyorum da hoca değişiyor. Hocanın eşeği değişiyor. Hatta önümüzdeki yıl hocanın evi de değişecekmiş. Bir tek sunucu kardeşimiz değişmiyor. Şimdi ben dedim ki demek konuşanda bir sıkıntı var. O yüzden bu sene mesajı ben değil, onun hakkını o versin istiyorum.
Her beş Temmuz günü buradan sen beni şenliğe çağırıyorsun. Ben de davetine icabet ediyorum. Benden hiçbir şey mi öğrenmedin? Bunca yıllık hiçbir tecrüben yok. Hiçbir birikimin yok diyor.
Bak nasıl gözü varmış, nasıl konuşuyor görüyor musunuz vallahi. Hah, benim eşek de geldi. Oh, torunlar, hadi torunlar. Ne oldu eşek? Neye ölçtün?
Ve ya Allah, Bismillah deyip ilk mayayı bu yılki Nasrettin hocamız Behzat Uygur çalıyor.
Şimdi ben öyle boş boş konuşmam. Eskiden altın topluyormuşum ama şimdi değerli protokol üyelerimiz var, protokolümüz var, vatandaşlarımız var. Şimdi altın değil, para toplayacağım, para topladıktan sonra konuşacağım. Hazır mısınız? Çömezlerim, gidelim protokole, ben de geliyorum sizin yanınıza. Öyle boş konuşmak
Sonra yürümeye başladım. Ee, ne oldu? Sonra ayağım yere taşındı, geri düştüm. Ee? Ondan sonra kolum çok acıdı.
Son hızıyla geliyor eşeklerimiz. Arkadaki iki arkadaşımız kaldı maalesef. Evet, heyecanlı bir şekilde yarışmacılarımız bitiş çizgisine geldi. Nereye geliyor? Aman Allah'ım. Pistten çıktı ama kendisine bir şey olmasın. Gördüğümüz gibi üç yarışmacı devam etti. beş numaralı yarışmacımızı şöyle bir alkışlıyoruz. En güzel gözlü eşeğimiz beş numara ile kutluyoruz kendilerini.